Seyahatinizi planladınız diyelim ve artık yurt dışına gitmeden önce son araştırmalarınızı yapıyorsunuz ve bu videoya denk geldiniz. Bu videoda sizlere yurt dışında araba kiralama tecrübelerinden bahsedeceğim. Bu sizin yurt dışında işinizi oldukça kolaylaştırabilir ve aslında paranızdan tasarruf etmenize de yardımcı olabilir. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenebilir ve yeni videolar için abone olabilirsiniz. İlk olarak Dubai'ye gittiğimde araba kiralamayı denedim ve bundan sonra da aslında araba kiralamanın ne kadar büyük bir rahatlık olduğunun farkına vardım. Tabii eğer büyük şehirlerdeyseniz ya da Fransa gibi daha böyle aslında kalabalık ülkelerdeyseniz araba kiralamak biraz mantıksız olabilir ama eğer tatil planınız birden fazla şehir arasında geçiyorsa otobüs ya da tren gibi böyle ulaşım araçlarıyla uğraşmak işinizi oldukça zorlaştırabilir. Daha öncesinde Dubai'deyken mesela arkadaş grubumuzla birlikte 7 kişilik, 5 kişilik arabalar kiralayıp seyahat edebiliyorduk. Bunun yanı sıra Bosna'ya seyahat ettiğimde, zaten onunla ilgili kanalımda videolar var. Bosna'ya seyahat ettiğimde ise tek başımaydım ve tek başıma araba kiralamayı denedim. Bunların her biri aslında farklı dezavantajlara ve avantajlara sahip. Şimdi öncelikle ortak konuları ele alacağım ve sonrasında çift olarak seyahat etmek, tek başınıza arabayla seyahat etmek ve toplu arkadaş grubunuzla birlikte arabayla seyahat etmenin ne gibi avantaj ve dezavantajları olduğundan bahsedeceğim. Ama ilk olarak tabii ki gideceğiniz, araba kiralayacağınız firmayı önceden araştırmanız gerekiyor. İnternet kaynakları bu noktada pek güvenilir olmayabilir. Bunun teyidini o yüzden iyi yapmanız, yorumlarını okumanız, işte Google'dan iyice araştırma yapmanız ve bununla ilgili daha önce video paylaşmış, o ülkeye has işte firmalarla ilgili video paylaşmış bir içerik üreticisi bulursanız onların videolarını da izleyebilirsiniz. Firmayı ne kadar doğru seçerseniz aslında hem depozitonun iade edilmesi sürecinde sıkıntı yaşamazsınız, hem de aldığınız araba içinizi rahatlatır ve seyahatinizi sorunsuz atlatmanıza yardımcı olur. Şu ana kadar hem Dubai'de hem Bosna'da hem de Balkanlar'da, Makedonya'da araba kiraladım. İnternet üzerinden kiralama işlemini yapabilirsiniz ya da direkt oraya gittiğinizde diğer firmalarla irtibata geçip orada da internet üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Tabii son ana bıraktığınızda yani elinize kalacak araba çok kaliteli olmayabilir ya da o firmanın ellerinde araba bulunmuyor olabilir. Bunu da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Bir diğer madde sözleşmeyi okumak ve sözleşmeyi iyice anladığınızdan emin olmak. Gideceğiniz ülkenin diline göre belki bir sözleşme uzatabilirler ya da bununla ilgili İngilizce en iyi ihtimalle bir size sözleşme imzalatacaklar. Yurt dışında olduğunuz için umarım İngilizce seviyesi iyi olan birisi yanınızdadır veya siz biliyorsunuzdur. O sözleşmeyi iyice okuyun ve oradaki kurallara hakim olun. Örneğin mesela sözleşmede sigara içilmemesi gerektiği yazıyordu. Ben adama bunu sorduğumda adam rahatlıkla arabada sigara içilebilir demişti. Mesela Dubai'de yine arabayı pis bıraktığımız senaryoda bizden bunun için kesim ücreti alıyorlardı. Yine işte Balkanlar'da, Bosna'da yapmış olduğum kiralama işleminde sözleşmede yazan şuydu. Benzin eğer tam getirmiyorsanız İşte benzinin kesim ücreti sizin depozitonuzdan kesilir ya da arabadaki bir hasar durumunda yine kesim ücreti alınır gibi böyle detaylar sözleşmede yazıyordu. Ve siz tabii ki araba kiralarken eğer çok dandik bir firma değilse sözleşmeyi imzalamak zorundasınız. Oraya belgelerinizi veriyorsunuz ve eğer bu konuda bir problem yaşarsanız herhangi bir kaza durumu olabilir ya da örneğin şoför olarak siz kayıtlısınızdır ve şoför yerine başka birisi arabayı kullanıyordur. O kaza yapmıştır. Bu tarz bir durumda oradan aslında pek çok konuda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Örneğin işte depozitonuzun tümü alınabilir. Yine ek ücretler talep edilebilir. Bunları sözleşmede iyice anlayarak kavramakta fayda var. Şu ana kadar kazaya yaklaşmış olsam da herhangi bir kaza durumu yaşamadım. Yani sizden kaynaklı olmasa da geçen birisi birden bir şerit değiştirir, size çarpabilir. Ya da yolda giderken örneğin dağlık bir ülkede seyahat ediyorsanız oradan tepenize bir şey gelebilir, arabaya bir zarar gelebilir, araba çizilebilir, her şey olabilir. Bundan dolayı aslında arabayı alırken ilk başta her tarafını böyle fotoğraflayıp videoya almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunu yaptığınızda eğer firma bir Indira Gandhi peşindeyse, yani sizi kandırmaya çalışıyorsa bunun önüne geçmiş olursunuz. Elinizde bir kanıt olur. Arabayı çektikten sonra tüm hasarlı yerleri eğer varsa görebilirsiniz ve ardından teslim ederken de arabada işte bu hasarlı yerler sizden kaynaklı mı yoksa değil mi, bunun net olarak kararına varmış olursunuz ve bu konuda yaşayacağınız problemlerin önüne geçersiniz. Dikkatli kullanmak ve trafik kurallarına hakim olmak aslında yurt dışında araba kiralamanın en önemli etkenlerinden birisi bu. Örneğin Dubai'de arabayı yavaş sürmenizin bile bir cezası varken Türkiye'de öyle bir konuda ben şu ana kadar bir problem yaşamadım. Bosna'da ya da farklı ülkelerde de bu tarz konularda bir problem yaşamadım. Yine elinizden geldiğince dikkatli ve yavaş sürün ve eğer sürücü sizseniz o arabayı siz sürün. Başkasına emanet etmeyin, ne olur ne olmaz. Yani yurt dışında başınıza neyin gelebileceğini bilmiyorsunuz. Genelde havalimanlarında araba kiralama sürecinin pahalı olduğunu düşünüyordum. Ancak Bosna'ya gittiğimde ve yine Makedonya'ya gittiğimde internettekinden daha ucuza kiralama yapılabildiğini gördüm. Tabi bu Bosna için geçerli değil ama Makedonya'da gerçekten havalimanındaki bir firma hem depozito almıyordu hem arabası kaliteliydi hem de gerçekten ucuza araba kiralamamıza yardımcı oldu. Yani bu seçeneği de değerlendirebilirsiniz. Erkenden almak istiyorsanız yine internetten en uygunluğu ya da bunu araştırabilirsiniz ama eğer havalimanına giderseniz orada da uygun ihtimallerle karşılaşabilirsiniz. Eğer internet üzerinden kiralama işlemi yapmayacaksanız yanınızda o ülkenin para biriminin bulunması önemli olacak. Yani bunu yapmanız iyi. Örneğin Balkan ülkesi ya da Avrupa ülkeleri için euro bulunması, Amerika için doların yanınızda bulunması önemli. Çünkü kredi kartının geçmediği senaryolar olabiliyor, bu başımıza geldi ve nakit vermeniz gerekiyor. Burada da yani o sıkıntıyı yaşamamak adına yanınızda belirli miktarda nakit bulundurmanız önemli.
Dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan birisi arabanın temiz tutulması ve yine arabada sigara içilmemesi. Tabii bu yani orada gittiğinizde sorabilirsiniz ama dediğim gibi sonradan ek ücretler karşınıza çıkabilir. Buna da dikkat edebilirsiniz. Bir hafta olabilir, bir ay olabilir ya da işte 3-5 günlük araba kiralıyor olabilirsiniz. Bunun için arabayı teslim etmeden önce tüm arabayı bir kolaçan ettiğinizden emin olun. Örneğin torpidonun gözünde çok değerli bir eşyanızı bırakmış ve orada unutmuş olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Çıkmadan önce her tarafı bir kolaçan edip kontrol etmenizde fayda var. Yine bu arada şunu belirtmem gerekiyor. Bosna özelinde karşılaştığım bir durumda şuydu. Yani 3 günden aşağıda araba kiralamada sorun yaşattılar. İnternet üzerinden herhangi bir problem yaşamadım ama oraya gittiğimde mesela sormuş olduğum bazı firmalar 3 günün altında kiralama yapamayacaklarını söyledi. Bundan dolayı siz seyahatinize göre bunu planlayabilirsiniz. Araba kiraladıktan sonra size verilmesi gereken bazı belgeler var. Bunlar oldukça önemli ve gerek sınır kapısından geçerken ya da gerek polis çevirmesinde bu belgeleri sunmanız gerekiyor. Bunlar işte pasaport oluyor. Bunun yanı sıra arabanın direkt ruhsatı oluyor ve sizin arabayı kiraladığınızı gösteren bir belge de teslim ediyorsunuz. Bunları zaten size veriyorlar. Mesela ben havalimanından çıkarken de havalimanından bir kart vermişlerdi ve o kartla birlikte giriş çıkış işlemini gerçekleştirdim. Yine bunun yanı sıra arabayı kiraladıktan sonra zaten sözleşmede yazıyor ama arabanın anahtarını kaybetmeniz durumunda bunun da ek ücreti ve yaptırımı oluyor. Yine arabanın bir hırsızlık durumunda, çalınması durumunda da bir yaptırımla karşılaşıyorsunuz. Ancak bunlar tabii ki uç senaryolar, yani gerçekleşmesi pek muhtemel olmayan senaryolar. Ama umarım denk gelmezsiniz. Bunu da önlemini aldığınızdan emin olun. Bu videoda araba kiralama sürecimden ve bununla ilgili yaşamış olduğum tecrübelere de dayanarak sizlere bilgiler vermek istedim. Sizin farklı ülkelerde yaşamış olduğunuz böyle tecrübeler var mı? Bunlara videonun yorumlarında yer verebilirsiniz. Bunları çok merak ediyorum. Ben de video sonrasında aklıma gelen fikirler olursa yine yorumlar kısmından sizlerle paylaşacağım. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen çekinmeyin, sorun. Buradan olabilir, Instagram üzerinden olabilir. Yeni video önerilerinizi de bekliyorum. O zaman daha fazla uzatmadan görüşmek üzere.